Hepinize merhaba arkadaşlar. Bu aralar çok ünlü olan Error Code 1001'i söyleyeceğim. Arkadaşlar, Error Code 1001'i çoğu kez herkes görüyor diye anlatıyorlar. Arkadaşlar, şimdi Error Code 1001'in <clears throat> olayını anlatıyorum. İlk önce Error Code 1001 bir oyundan ibarettir. Bir Roblox oyunundan ibarettir. Error Code 1001 bir oyuna girdiğinizde o bir oyun, yani Error Code 1001 yapan oyunda bir yere bastığınızda, belirli bir yere bastığınızda Error Code 1001 verir. İsterseniz tekrar çıkıp tekrar aynı yere gelip tekrar basarsanız yine 1001 kod verir. Orada sesim birazcık kötü. Her like bir şifa. Abone de olmayı unutmayın. Error Code 1001'e hemen şimdi size anlatmaya başlayayım. Arkadaşlar, Error Code 1001 genellikle şöyle bir şeydir. Error Code 1001'de zaten azıcık İngilizceniz varsa şöyle yazıyordur. Evinizde katil ya da varlık var. Lütfen 911'i arayın mı ne diyor işte. 911'i arayın diyor. Benim düşüncem pek ben bunlara inanmıyorum. Error Code zaten 1001 bir oyundan oluşmakta. Yani değişik bir şey. Benim düşüncem şu. Ben böyle şeylere pek inanmıyorum genelde. Büyük ihtimal bunu da inanmam. Error Code 1001 yani bana pek gerçekçi gelmiyor. Çünkü çok değişik bir şey böyle. Cidden değişik bir şey. Roblox uyarıları var ya, hemen size göstereyim. Hatta Roblox'ta bir araştıralım, belki oyunu buluruz. Şöyle bir girelim. Çok ünlü oldu bakın. Çok ünlü oldu. Bayağı bir ünlü oldu. Error Code 1001. Ünlü oldu yani. Bayağı bir ünlü oldu ve şimdiki Roblox tarihinde bayağı bir ünlü oldu. Şimdi Error Code'un anlatımını ve en iyi ses konusu şeyine geçelim. İlk önce arkadaşlar, Error Code bir yapımcının yaptığı oyundandır. Bu oyunu pek bilmiyorum ben. Ben hiç oynamadım ve bu oyunda belli bir çimen yerine bir kod koymuştur. O çimene bastığınız anda Error Code 1001 verir. Bu 1001 şeyi vermesi çok kolay zaten, story oyunlarından anlamışsınızdır siz de, bir şey dokununca bir hata veriyor. Oradan da kod 1001 olarak yazmış.
Ve açıklamasına da kendisi şey yazmış. Canım evinizde bir katil tespit ettik. Lütfen 911'i arayın demiş. Yani bu sadece bir oyundan ibaret. Siz korkmayın arkadaşlar. Ben sizin her zaman yanınızdayım. Böyle kısa bir eğitici video yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir. Abone olup like atmayı unutmayın. <clears throat> Bir de şunu söyleyeyim. Sakın arkadaşlar böyle şeyleri kanmayın ve bir oyunda e-postanızı sakın vermeyin. Güvenli bir oyunda, mesela Roblox güvenli bir oyun. Güvenli bir şey verin. Önceden test edilmiş bir oyuna verin. Ya da gidip kendiniz bir hesap oluşturun yeni. Oradan deneyip tekrar girebilirsiniz. Çünkü oradan sizin yaşadığınız yeri bulabiliyorlar diye biliyorum. <clears throat> Hoşçakalın ve bay bay.